Türkçe biliyor musunuz? Para topladınız biraz önce. Sürücülerden aldığınız parayı birine teslim ettiniz. Kimdi o adam?
No.
O adam mı sizi dilendiriyor burada?
O paralar çocuklara değil, işte bu adama gidiyor. Suriyeli kadınları trafiğin ortasında, egzoz dumanının içinde dilendiriyorlar. Üstelik kucaklarında küçücük bebek ve çocuklarla. Vicdan sızlatan anlara Fox Haber tanıklık etti.
Kadınlar yol ortasında dilenirken bir kişi kaldırımda onları bekleyip paralarını aldı ve biz buraya gelince de o kişi kayıplara karıştı.
Bir insan çocuğuna böyle bir şey yapılır mı ya? Bir insan vicdanı kabul ediyor mu böyle şey?
İşte saatlerdir Zeytinburnu'nda duran trafikte araçların arasında kucağında çocuklarla dilenen kadınlar. Ne kucağındaki çocukları düşünüyorlar ne de kendilerini canlarını hiçe sayarak trafikte dilenmeye devam ediyorlar ve paraları topladıktan sonra da kendilerini bekleyen kişiye sürücülerden aldıkları parayı teslim ediyorlar.
İstanbul'da yolun ortasında, araçların arasında bir örtü, üzerinde kadınlar, kucaklarında bebek ve çocukları. Saatlerce öylece durup boyunlarına astıkları bu açız yazısıyla dileniyorlar.
Ellerinde bir açız yazısıyla sürücülerden para alıyor iki kadın, kucaklarında çocuklar var. Daha da kötüsü onları bu yola bir kişi teşvik ediyor ve sürekli onlardan düzenli olarak topladıkları parayı da yol kenarında bekleyip kadınlardan teslim alıyor. Çocukların canlarını düşünmüyor musunuz akan trafikte? Nerelisiniz, Suriyeli mi? O adam kim, parayı verdiğiniz adam? Kadınlardan birinin kucağındaki çocuk 1 yaşında, ya var ya yok. Bu egzoz dumanının içinde, araçların içinde durmak gerçekten çok tehlikeli ama onlar bunu hiç umursamadan para toplamaya devam ediyorlar.
Kadınlar ve çocuklar dilenirken polis ekipleri de o caddeden geçiyor ama kimse dur demiyor ve toplanan para ne çocukların eğitimine ayrılıyor ne de yiyecek giyecek oluyor küçüklere. Her günleri işte bu kimliği belirsiz adamın cebi dolsun diye sokaklarda geçiyor.